Selamünaleyküm dostlar. Şimdiki ürünümüz Pac-Man Hayalet Maceraları serisinden. Türkiye'de satış yok bu ürünün. Ürünümüz lisanslı, orijinaldir. Ürünümüzün boyu yedi buçuk santimdir dostlar. Ee, ürünümüzün fiyatı da üç yüz T L'dir. Dediğim gibi Türkiye'de satışı yok bunun. Karakterlerle ilgilenen arkadaşlar bilirler bu ürünü. Bütün uzuvlar oynuyor bu arada. Silah dönüyor, kollar oynuyor, ayaklar oynuyor. Gördüğünüz gibi. Çok güzel. Mini bir figür. Gardrops'tan ve Dolap sitesinden satıyorum bildiğiniz gibi. Gardrops'ta üç yüz T L'den, Dolap sitesinde biraz daha yüksek fiyattan satıyorum. Kanala abone olalım dostlar. Like atalım. Yorumlarla etkileşime geçelim. Kanalımız büyüsün. Görüşmek üzere.